Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı muhteşem bir paylaşımla, muhteşem bir görüntüyle yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, Masum ve Güzel dizisinin çekimleri sırasında özel paylaşımlar yapan, yeni kamera arkası set görüntülerini sizlerle paylaşan dizi oyuncularının dizi paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Masum ve Güzel dizisini büyük bir heyecanla bekleyen izleyicilerim için hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.